Merhaba dostlar. Yeni bir eğitim döneminde ve yeni bir konuyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu eğitimi çok beklediğinizi biliyorum. Çok uzun süredir biz de buna hazırlanıyoruz. Fakat önemli konulardan bir tanesidir. Price action ve ileri seviye teknik analiz yöntemleri arasında son dönemlerde çok revaçta olan ve talep gören bir e, e, trade sistemi. Tabii ki bütün trade sistemlerinde olduğu gibi price action'da tek başına yüzde yüz kazandıracak diye bir kaide yoktur. Hiçbir zamanda olmamıştır. Bu vesileyle sadece price action'a veya sadece, sadece harmonic trade'e veya sadece Gann gibi yöntemlerle ben yüzde yüz kazanırım gibi bir algıda olmak çok yanıltır. Çünkü finansal piyasalar sizin aklınızdan geçenleri, uygulamak istediklerinizi zaten çok önceden bilen ve sizleri yanıltmak için elinden gelen bütün yetenekleri ve dahi paralarını da ortaya koymak isteyen büyük yatırımcılarla dolu ve hiçbir zaman size kolay para kazandırmayacaktır. Price action yöntemini kullanırken fiyat odaklı çalışıyoruz. Elbette ki diğer, diğer yöntemlerle de, yani temel teknik analiz yöntemiyle de ve dahi harmonic trade'le de birleştirebilirsiniz buradaki bilgileri ve daha sağlam bir analiz elde edebilirsiniz. Yine de yüzde yüz başarıya ulaşamayacağınızı burada farkında olmanızı istiyorum. Şimdi Price Action'da tamamen fiyat ve mumlar odaklı çalışıyoruz dostlar. Bu vesileyle arz ve talebi çok çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Arz ve talep, e, bu işin aslında bakarsanız bütün finansal piyasalarda olduğu gibi hayatın kendisinde de sürekli olarak doğumdan itibaren bir, e, arz ve talep eğrisi içerisinde bizim yer aldığımız alanlardır. İstemli veya istemsiz bir şekilde hayatın içerisinde sürekli olarak ya arz ediyoruz ya da talep ediyoruz.
E, arz ve talebi iyi anlamamız gerekiyordu ilk etapta. Arz nedir? Burada gördüğünüz gibi finansman kaynağı arayan şirketlerin yaptığı çağrı veya ilan da diyebiliriz. Bu tabii finansal piyasalardaki tanımı ya da biraz daha geniş bir tanımla bir ürünün alıcılara belli bir bedel karşılığı sunulması. Peki talep nedir? Arz edilen bir ürünün alıcılar tarafından satın alınması. Biliyorsunuz çok e, meşhur laflar vardır. Hani beylik laflar vardır ya. Bir ürünün e, arzı ne kadar fazlaysa işte fiyat o kadar çok düşük olur. Talep ne kadar fazlaysa ve arz düşükse e, fiyat da o kadar e, yüksek olur gibi e, söylemler vardır. Bunlar tabii ki doğru. Bunları yine e, ilerleyen zamanlarda değineceğiz. Şimdi Price Action'da Law of Demand, yani talep yasası. Biz dedik yani bir arz ve talebi doğru anlamamız gerekiyor diye. İlk etapta Leon Walras ve Alfred Marshall'ın ortaya attıkları e, bu teori, yani arz yasası, talep yasası, bunları bir anlamamız gerekiyor çok iyi bir şekilde. Talep yasası bunlardan ilki ve her ikisi de bu e, sağdaki pala bıyıklı, <laughs> soldaki de bayağı e, gür bıyıklı abimiz bu alıcı ve satıcı arasındaki ilişkiyi son derece detaylı, detaylı şekilde açıklamışlar. Peki talebi değiştiren bazı etkenler var. Üç tane etkenimiz var. Substitution effect, income effect ve diminishing marginal utility, yani <clears throat> azalan verim kanunu. Bunu belki yanlış da telaffuz etmiş olabilirim, affola. Şimdi substitution effect, yani ikame etkisi, e, şey olarak bu çok kısa bir tanım olarak bir malın fiyatı arttığında bu mala olan talebin azalarak diğer mallara olan talebin artması. Yani bir ürünün alıyorsunuz, gayet güzel kullanıyorsunuz. Fakat bu fiyat, bu ürünün fiyatı belli bir noktaya geliyor, yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve siz artık bunu e, almaktan vazgeçip ona eşdeğer başka bir ürüne yöneliyorsunuz. Hani Çin mallarına yöneliyoruz ya, bu çok pahalıymış, orijinal çok pahalıymış, e, Çin malına yöneleyim. Bu da bir aslında ikame etkisidir. Şimdi Arthur Laffer ve İbn Haldun'a göre ikame etkisi ve gelir etkisi vergi temelli bir vazgeçişi temsil eder. Ne demek bu? Yani vergiden elde ettiği geliri arttırmaya çalışan devlet bu artışı belli bir seviyeye kadar taşıyabilir. Fakat belli bir seviyeye kadar, yani örneğin K D V'de ilk önce yüzde beşle başlar, yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on iki, yüzde on sekiz, yüzde yirmi gibi artışlar sağlar. Fakat belli bir seviyeden sonra devletin, e, elde ettiği, vergiden elde ettiği gelir, e, doğrusal bir açıda ilerlemeyecektir.
Ee, işte buna aslında ikame etkisi deniliyor. Çünkü insanlar belli bir seviyeden sonra psikolojik olarak o kadar vergiyi vermek istemeyeceklerdir. Bakın burada bir örnekle bunu açıklayalım. Belli bir üründen devletin yüzde on vergiyle aylık bin lira vergi elde etmeye çalıştığını düşünüyoruz. Devlet sonraki ay bunu yüzde iki arttırarak yüzde on ikilik, on ikilik vergiyle bin iki yüz liraya halktan almaya devam etti. Sonraki ay yüzde üç daha arttırdı ve bin beş yüz lira. Sonraki ay yüzde beş daha arttırdı ve iki bin lira toplamda e, vergi geliri elde etmeyi planlıyor idi. Fakat halk burada artık ekstra vergi ödemekten kaçınıp ya alım tercihlerini değiştirir, yani daha ucuz mallara gidebilir ya da hiç, al, hiç almayabilir, almaktan da vazgeçebilir ya da yasal olmayan yollara kayabilir. İşte burada devlet vergi miktarını arttırmaya devam ettiği sürece geliri de aynı şekilde artmayacaktır. Bu bir ikame etkisidir. Başka bir örnek verelim. Daha güncel, aslında çoğumuzun ya da e, sigara içenlerin, burada tabii bir hemen uyarı yapmak lazım. Buradaki verilen örnek sigara içmeye özendirmez. Tam tersine sigarayı bırakmayı bırakmanızı öneriyoruz. Kesinlikle içmeyelim, sağlığınıza zararlıdır. Fakat güncel bir örnek, herkesin, çoğu insanın e, hakim olduğu bir örnek olduğu için bu örnekten anlatmayı uygun buldum. İnsanların kazandığı para ile sadece sigara aldığını varsayıyoruz. Yani öyle bir e, dünya düşleyin ki kazandığınız parayla sadece sigara alıyorsunuz. Ve kişiler kazandıkları tüm paraları sadece sigaraya harcıyorlar. Ekstra vergiler ile otuz T L olan sigaranın fiyatı otuz beş liraya çıkıyor. Hatta kırk liraya çıkıyor belli bir süre sonra. Kişiler sigara ihtiyaçlarını gidermek için daha çok çalışıyorlar. Ek iş yapıyorlar. Fakat belli bir noktaya kadar. Şimdi devlet burada sigaradan aldığı vergi daha da arttırdığı zaman kırk beş liraya çıkıyor fiyat ve e, insanlar artık devletin bandrollü ve kontrolü altında olan sigarasını almak yerine nereye yöneliyorlar? İllegal yollara, yani kaçak tütün almaya başlıyorlar. Devletin burada kaçak sigara artışı nedeniyle arttırdığı bu vergiler gelirini arttırmıyor belli bir süre sonra, belli bir noktadan sonra aksine azaltıyor. Çünkü herkesin tekel sigarası içtiği anda yapılan artış kişilerin çoğunun kaçak sigaraya yönelmesine neden oluyor ve vergi gelirini azaltıyor. İşte bakın bu da bir ikame etkisidir. Başka bir örnek. Ee, her gün içtiğiniz belli bir marka kahve vardır ve bunu yirmi liraya alıyorsunuzdur. Zamanla bunun fiyatının arttığını varsayalım. yirmi beş lira, otuz lira, kırk lira, elli lira ki son zamanlarda biliyorsunuz özellikle son bir yıldır çok ciddi artışlar görüyoruz. İnsanlar ne yaptılar? Daha kaliteli markalardan daha kalitesiz markalara yönelmeye başladılar. İşte burada O ilk aldığınız maldaki talebi düşürdünüz ve başka bir mala yöneldiniz. İşte buna ikame etkisi ya da substitution effect deniliyor dostlar. Diğer bir talebi değiştiren örnek, e, pardon etken ise income effect, yani gelir etkisi. Tüketicinin satın alma gücünün artması veyahut da azalması sonucunda bir malın, hizmette olabilir, talep edilen miktarındaki değişime karşılık geliyor. Yani örnek olarak beş bin lira maaşınız var. bin lira her ay e, kenara para atacağınıza dediniz ki ya ben bir hisse senedi alayım veya bir coin alayım da ona bir yatırım yapayım dediniz. Ekstra benim bin lira her ay param var kardeşim. Ve alıyorsunuz aylar boyunca bin lira fazladan o parayla e, yatırım yapıyorsunuz, birikim yapıyorsunuz. Sonra maaşınıza bir zam geldi ve beş bin lira alan maaşınız yedi bin lira oldu ve giderleriniz de değişmedi bu arada. Onu da tabii ki söylüyoruz. Bu ülkede ne kadar mümkün bilmiyoruz ama iki bin lira ekstradan para gelmeye başladı. Ve siz bu şekilde bin lira ayırdığınız, her ay bin lira ayırdığınız bu birikime iki bin lira daha ekleyerek almak istediğiniz ürünlerden daha fazla almaya başladınız. İşte talebi bireysel olarak aslında arttırmış oluyorsunuz. Yani gelir etkisiyle birlikte daha fazla mal almış oluyorsunuz. Ee, tam tersi de olabilir bu arada. İşten atılabilirsiniz. Maaşınız düşürülebilir. Geç alabilirsiniz. Bu durumda birikim yapmak yerine e, o ay veya sonraki aylarda o malları veya hizmetleri almaktan vazgeçebilir veyahut da daha az alabilirsiniz. Yine burada o zaman ne yapmış oluyorsunuz bireysel olarak? Geliri, e, özür dilerim, talebi düşürmüş oluyorsunuz. Yine buna da işte income effect ya da gelir etkisi diyoruz. Diğer bir e, değişken ise, yani talebi değiştiren diğer bir etken ise azalan verim kanunu. Yani yine e, kitabi tanım olarak bakarsak bir üretim sürecinde üretim faktörlerinden birini sabit tutup değişken faktör arttırılmaya devam edilirse toplam üretim önce artarak artar, sonra azalarak artar ve bir maksimuma ulaştıktan sonra mutlak olarak düşmeye başlar. Şimdi tabii kitabi tanım çok böyle kompleks geliyor, çok karışık gelebilir ama şimdi anlattığım zaman örnekle çok daha rahat anlayacaksınız. Aşırı susuz kalmış bir insana verilecek ilk bardak su o kişi için oldukça kıymetli olur, değil mi? Çok susadınız ve e, saatlerdir belki de bir iki bir gündür iki gündür su içmiyorsunuz. İlk bardağı aldığınız anda lıkır lıkır içeceksiniz. İki saniyede bitirirsiniz o suyu. Fakat ikinci bardak, üçüncü bardak o kadar da artık size tatlı gelmez ve e, Daha yavaş içmeye başlarsınız ve bir süre sonra artık yani beşinci, altıncı bardaktan sonra belki de içmemeye başlarsınız. Yani belli bir e, pik noktasına kadar bu talebi maksimumda tutarsınız ama sonrasında artık bu düşmeye başlar. İşte bu da tüketim ve talep alışkanlığınızı değiştireceği için, tüketim alışkanlığınızı değiştireceği için belli bir noktadan sonra talebi değiştirecek ve o ürüne olan talep e, azalan verim kanunu ile birlikte azalmaya başlayacaktır. Yani talebi yine bireysel olarak doğrudan etkilemiş oluyorsunuz. Buna da azalan verim kanunu ya da e, diminishing marginal utility deniliyor. Evet, ilk dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste arz yasasını göreceğiz. Kendinize iyi bakın.